Merhaba, ben Murat Kahraman. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Grafik Tasarım bölümünde okuyorum. on bir senedir kaykay ile uğraşıyorum. Bu sporu icra etmeye çalışıyoruz. iki bin on sekiz yılında Kütahya Gençlik Merkezi Paten ve Kaykay Kulübü'ne girdim. Orada yaklaşık altmış yetmiş kişi arasında bir ekibimiz var. Genelde valilik önü ve belediye tarafında kaymaya çalışıyoruz. E, düz zemin olduğu için. Ama daha iyi bir zemin olursa bizim için bir kaykay parkuru gibi bizim için daha iyi olur. Şu an yetmiş kişi falan varız yani toplam Kütahya içinde, çevresinde. Burada bir kaykay pisti eksik. Yani bizim çalışma yapabileceğimiz. Onun için bir kaykay pisti olursa bizim için daha profesyonel çalışmalar yapabiliriz. Yani paten olsun gerek, yani yollarda falan kaymak bizim için araç trafiğine sebep oluyor. Burada insanlar falan çok rahatsız oluyor. Hani bizi istemiyorlar. Onun için bir kaykay pisti olursa. Benim on bir yaşında babam hediye etti bana ilk kaykayımı. Oradan sonra işte ben bindim, sevdim. Sonra baktım güzel gidiyor her şey. İki yıldır da lisanslı sporcuyum. O günden bugüne kayıyorum. Türkiye'de şu an e, Kaykay Federasyonu açıldı. Yani bayağı aslında önemli bir spor dalı ve bayağı yapanlar da gelişiyor bu dalda. O yüzden yani aslında herkesin yapması gereken bir spor. Hani bir basketbol veya bir futbol kadar önem taşıyan bir spor. Onun için nasıl bir basket sahası veya futbol sahası yapılıyorsa aslında bir tane değil iki üç tane kaykay pisti de olması lazım bir şehirde. Ben bu düşüncedeyim. Burada var bir tane Şehzadeler Parkı'nda skate park ama e, açıları çok yanlış olduğu için kayamıyoruz. Mesela rampadan inerken falan kaykay altımızdan kaçıyor. Onun için hani daha gelişmiş bilen kişilerle yapılırsa daha iyi olur aslında. Oldu evet. Daha önce imza toplayıp Sayın Belediye Başkanımız Alim Işık'ın yanına çıkmıştık, konuşmuştuk. O bize yapacağını söylemişti. Umutluyuz, bekliyoruz, inanıyoruz. İnşallah bir gün bizim de güzel bir parkımız olur.